Selamlar. İnovatif Eğitim kanalına hoş geldiniz. Eğitimciler için dijital materyaller serimizin bu videosunda sizlere tanıtmak istediğim uygulamanın adı Google'ın Classroom uygulaması. Peki nedir bu Classroom? Ne işe yarar? Hadi hep birlikte inceleyelim. Google Classroom adından da anlaşılabileceği gibi internet ortamında sanal sınıflar oluşturmamıza yarayan bir araçtır. Bu oluşturduğumuz sınıflara öğrencilerimizi ekleyebiliyoruz ve onları oradan kolay bir şekilde yönlendirebiliyoruz. Onlara ders notları, testler, duyurular paylaşabiliyoruz ve en önemlisi onlara ödevler verebiliyoruz ve bu ödevlerin takibini yine uygulama içerisinden yapabiliyoruz. Bu ödevlere puanlar da verebilmek mümkün. Özellikle içerisinde bulunduğumuz pandemi sürecinde öğrencilerimizi tek çatı altında toplamak oldukça önemli. Google Classroom sayesinde de bunu oldukça pratik bir şekilde yapabilmek mümkün. Google Classroom tamamen ücretsiz bir uygulamadır. Dilersek App Store veya Google Play Store üzerinden telefonlarımıza veya tabletlerimize indirebildiğimiz gibi dilersek de web sitesi üzerinden doğrudan kullanabiliyoruz. Şimdi Google Classroom web sitesini ziyaret edelim ve nasıl kullanıldığına bir bakalım. Tarayıcımıza Google Classroom yazıyoruz. İlk gelen sonucu açıyoruz. Burada öncelikle bir tane Google hesabımız olmak zorunda. Google hesabımızla giriş yapıyoruz. Ve bizi doğrudan sınıflarımızın olduğu ekran karşılıyor. Eğer siz ilk defa girecekseniz, giriyorsanız Classroom uygulamasına bu ekran sizde boş görünecektir. Öncelikle yapmamız gereken sınıflarımızı oluşturmak ve bu sınıflarımıza öğrencilerimizi eklemek. Yeni bir sınıf oluşturmak için sağ üstteki artı ikonuna tıklıyoruz ve sınıf oluştur diyoruz. Buradaki kutucuğu işaretledikten sonra sınıf adımızı yazıyoruz. on D. Dilersek bu diğer kutucukları da doldurabiliriz. Ben doldurmayacağım. on D isminde yeni bir sınıf oluşturmuş oldum. Şimdi bu sınıflarımıza nasıl öğrenci ekleyebiliriz? Bunu görelim. Bir sınıfa öğrenci eklemenin birden fazla yolu var. Öncelikle öğrencilerimizden telefonlarına veya tabletlerine Google Classroom uygulamasını indirmelerini tavsiye edebilirsiniz. Bu işleri daha da kolaylaştıracaktır. Veya doğrudan web sitesi üzerinden de yine kullanabilirler. Bir sınıfa öğrenci ekleyebilmek için bakın burada sınıf kodu var. Öğrencilerimiz Google Classroom uygulamasına girdiklerinde sınıfa katıl butonuna tıklayacaklar ve buradaki kodu girdikleri zaman sınıfınıza katılabilecekler.
Bu birinci yoldu. İkinci yolumuz, bakın sınıfımızdaki kişiler kısmına geldiğimizde burada bakın öğrenciler kısmında bir artı ikonu var yine. Buraya öğrencilerimizin mail adreslerini, Gmail adreslerini yazarak siz de onları davet edebilirsiniz. Onların maillerine gelen davet linkine tıkladıkları anda sınıfa katılmış olacaklardır. Üçüncü bir yolsa arkadaşlar, bakın sınıfımızdayken bu sağ üstteki ayarlar ikonuna tıkladığımız zaman burada davet bağlantısı yazıyor. Bu davet bağlantısını buradan kopyalayıp WhatsApp üzerinden veya artık nereden göndermek istiyorsak bunu öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Öğrencilerimiz bu linke tıkladığı anda sınıfımıza katılmış olacaklardır. Yani bu Classroom uygulamasında ilk yapmamız gereken sınıflarımızı oluşturmak ve daha sonra bu sınıflara öğrencilerimizi eklemek olacaktır. Sınıflarımızı oluşturup öğrencilerimizi de sınıflarımıza ekledikten sonra artık öğrencilerimizi buradan kolay bir şekilde yönlendirebiliriz. Mesela on A sınıfına bir gidelim. Burada neler yapabiliyoruz? Bunu bir inceleyelim. on A sınıfını açtığımızda bakın burada akış kısmı var. Bu tıpkı Facebook'taki akış gibi veya E B A'daki akış gibi öğrencilerimizin veya bizim gönderiler paylaşabildiğimiz, bir şeyler paylaşabildiğimiz bir akış. Bakın buraya bir şeyler paylaşmak için buraya tıklıyoruz ve herhangi bir duyuru veya dosya paylaşabiliyoruz. Bu paylaşımımızı dilersek planlayabiliriz. Bunu hangi gün hangi saatte paylaşılmasını istiyorsanız buraya yazıp planla dediğiniz zaman bu gönderinizi o gün o saatte paylaşacaktır. Akış kısmı böyle, zaten buraya aşinayız. Daha sonra kişiler kısmı var bakın. Buraya tıkladığımız zaman burada sınıfımızdaki öğrencilerimizin hepsini görebileceğiz. Dilersek buraya yeni bir öğretmen de ekleyebiliriz bu sınıfa. Dilersek yeni öğrenci de ekleyebiliriz buradan. Veya bu öğrenciler hakkında işlemler de yapabiliyoruz. Mesela Melih öğrencisini işaretlediğimiz zaman işlemler dediğimizde buna bireysel e-posta gönderebiliyoruz. Çıkar dediğimiz zaman onu sınıftan çıkarabiliyoruz. Yoksa dediğimizde de onu engellemiş oluyoruz arkadaşlar. Kişiler kısmı böyle. Notlar kısmı birazdan göstereceğim. Ödevleri verdiğimiz zaman ödevlere verdiğimiz notları burada tamamen hepsini görebiliyoruz. Bakın ben bir coğrafya ödevi vermişim.
Melih'e doksan beş, Akif'e yüz vermişim ve bu şekilde sınıfımıza verdiğimiz bütün ödevlerin puanlamasını burada görebiliyoruz. Daha sonra bizim için en önemli kısım sınıf çalışmaları kısmı. Buradan öğrencilerimizle etkinlikler paylaşabiliyoruz. Mesela oluştur kısmına tıkladığımızda ödev, test ödevi, soru, materyal gibi etkinlikleri öğrencilerimizle paylaşabiliyoruz. Ben bugün örnek olması açısından öğrencilerime bir ödev vereyim. Ödev kısmına tıklıyorum. Ödevimle alakalı bir başlık yazmamı istiyor. Tarih ödevi. Daha sonra talimatlar kısmından istersek öğrencilerimize talimatlar verebiliriz bu ödevle alakalı. Bu aşağıdaki ekle kısmından dosya ekleyebiliriz. Benim daha önce hazırlamış olduğum bir test dosyası var. Bunu paylaşacağım. Öğrencilerimle paylaşacağım. Evet, dosyamızı ekledikten sonra sağ taraftan bu ödevi hangi şubelere vermek istiyorsak onları seçebiliriz. Veya bireysel olarak öğrencilerimize tek tek de gönderebiliyoruz. Toplam puan diyor. Bu ödevi kaç puan üzerinden değerlendireceksiniz diye soruyor. yüz puan üzerinden değerlendireceğim. Daha sonra burada son tarih diyor. Bu ödevi öğrencilerimizin en son ne zaman teslim etmesini istediğinizi buraya girebiliyorsunuz. Mesela otuz Eylül saat yirmi ikiye kadar öğrencilerimin bu ödevi göndermesini istiyorum. Buradan dilersek konu yazabiliyoruz veya notlandırma anahtarı kısmındansa soru soru tek tek bu ödevin puanlamasını yapıp buraya ekleyebiliyoruz. Ben şu an onu yapmayacağım. Daha sonra ödev ver kısmına tıklayarak doğrudan bu ödevi öğrencilerimize gönderebiliriz. Veya yanındaki ok işaretinden yine bunu planlayıp planladığımız günde gönderilmesini sağlayabiliriz. Ödev ver dediğimiz anda bu ödevi öğrencilerimize vermiş oluyoruz. Şu an öğrencilerimiz eğer uygulama kullanıyorlarsa tabletlerinde veya telefonlarında yeni bir ödevim var gibisinden bir bildirim onlara ulaştı. Veya mail adreslerine de yine ödevleri olduğu konusunda bir duyuru gönderildi onlara. Şimdi arkadaşlar bu ödevlerimizi nasıl kontrol ederiz? Bu ödevlerin geri dönüşünü nasıl inceleriz? Buna bakalım. Bakın buradan açtığımız zaman incelenecekler kısmına tıklıyoruz. Ve daha önce vermiş olduğumuz etkinlikler, ödevler burada görünüyor. Bakın tarih ödevini verdik bugün. Teslim edenler sıfır. Hiçbir öğrenci teslim etmemiş. iki öğrenciye bu ödevi vermişiz. Ve sıfır öğrenciye not vermişiz henüz.
Bu ödeve tıkladığımız zaman burada şu kısımda öğrencilerimizin bize geri dönüş yaptığı ödevleri görebileceğiz. Yani öğrencilerimiz ödevleri aldıkları zaman o ödevi yaptıklarında onun fotoğrafını çekerek veya bir dosya ekleyerek, yine P D F dosyası olabilir, bir dosya ekleyerek size bunu geri gönderebiliyor. Siz de bu ekrandan o ödevi inceleyip doğrudan şu kısımdan puan verebiliyorsunuz. Mesela doksan verdiniz. Bunu geri ver dediğiniz zaman öğrencinize puanı vermiş oluyorsunuz ve burada gizli yorum kısmında ödevle alakalı yorumlarınızı yazabilirsiniz. Mesela ödevin güzel olmuş ama şunları şunları düzeltmelisin gibisinden bir yorum yapıp bireysel olarak öğrencilerimize gönderebiliriz. Bu kısım bu şekilde arkadaşlar. Google Classroom'un en etkili, en güzel özelliği de zaten bu ödev verme ve ödevi geri kontrol edebilme özelliği. Bunu etkili bir şekilde kullanabileceğimizi düşünüyorum. Daha sonra burada bakın ayarlar kısmı var. Buradan Classroom'umuzla alakalı ayarları yapabiliyoruz. Mesela e-posta bildirimleri al kısmını kapatabiliriz. Çünkü öğrencilerimizin sınıflarda yaptığı bütün paylaşımları, bütün gönderileri bize mail olarak gönderiyor. Bundan rahatsız olursak bunu kapatıp açabiliriz. Ya da sınıf olarak da bu bildirimleri kapatabilmek mümkün. Son olaraksa şurada takvim kısmı var. Bu takvim kısmında da verdiğimiz bütün etkinlikleri takvim üzerinden bize gösteriyor arkadaşlar. Google Classroom uygulaması bu şekilde. Gördüğünüz üzere arayüzü oldukça basit ve kullanımı oldukça kolay. Bizi ilk etapta zorlayacak şey bu sınıfları oluşturmak ve buraya öğrencilerimizi eklemek olacaktır. Bu kısmı atlattıktan sonra oldukça eğlenceli ve faydalı bir uygulama olduğunu göreceksiniz. Google Classroom'la alakalı anlatacağım daha fazla bir şey yok. Eğer sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz veya mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. O zaman videoyu bitirelim. Bir sonraki materyalde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.